Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsveç kararı sonrası F-16 satışına karşı çıkan Menendez'den Türkiye açıklaması. Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine dünkü üçlü görüşmeden sonra yeşil ışık yakmasının ardından ABD-Türkiye ilişkilerinde dikkati çeken gelişmeler oldu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Savunma Bakanlıkları F-16 satışı konusunda sıcak mesajlar verdi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Türk mevkidaşı Yaşar Güler ile telefonda görüştü. Pentagon'dan yapılan açıklamada, Austin'in, Türkiye'nin askeri modernleşme talebine desteğin gündeme geldiği belirtildi. Türkiye-İsveç-NATO arasında varılan anlaşma sonrası Pentagon'dan yapılan açıklamada, iki bakan Türkiye, İsveç ve NATO arasında gerçekleşen pozitif görüşmeyi değerlendirdi ve Savunma Bakanlığı'nın Türkiye'nin askeri modernizasyon sürecini desteklemesi gündeme geldi, denildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan görüşmeye dair yapılan yazılı açıklamada ise, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd James Austin, 10 Temmuz 2023 tarihinde bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İkili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alındığı görüşmede, İsveç'in NATO üyeliği ile F-16 tedarik, modernizasyonu üzerinde duruldu, ifadeleri yer aldı. Türkiye karşıtlığıyla bilinen Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Türkiye'nin İsveç kararını onaylayacağını açıklamasının ardından, Kongre koridorlarında Reuters'ın sorularını yanıtladı. Türkiye'ye F-16 satışına karşı olduğunu her fırsatta dile getiren Menendez, Biden yönetimi ile savaş uçaklarının Türkiye'ye satışı ile ilgili görüşme halinde olduğunu söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.